Evet, sayın vatandaşlar, emlakçı kardeşlerim. Şimdi dükkan açmak için öncelikle belediyeye başvurulması gerekiyor. Belediyeden alınacak ruhsatla birlikte iş yerinizi açabiliyorsunuz. Belediyenin istemiş olduğu şartlar var. Ondan sonra isterseniz ticaret odasına kayıt oluyorsunuz. Tüccar ve tacir durumunda gözüküyorsanız ticaret odası sizi kabul ediyor. Oradan gazeteye yayınlanıyor. Şirket olarak kuruyorsanız Ticaret Sicili Gazetesi memurluğundan yazı çıktıktan sonra tesciliniz yapılıyor. O gazeteyi ve Ticaret Sicili memurluğu yazısını almanızda yarar var. Ruhsata başvuruyorsunuz. Ruhsattan sonra dükkanınızı açıyorsunuz. Ya şu kadar basit bir şey gibi anlattım ama bunların evraklarının alınması hepsi maddi parayla oluyor. Ayrıca büyük zamana yol açıyor. İyi bir muhasebeci bunları yapıyor tabii ki. Şimdi buradan yetkililere sesleniyorum. Yani bu kadar her şeye ruhsat ruhsat da bunları daha da yani cazip hale getirin yani. Her tarafımız ruhsat oldu. Yani biz bu paraları yoldan toplamıyoruz. Siz de bu ruhsatı vereceksiniz ama yani biraz yani az rakamlarla olsun. Yani çok arttığını duydum. Mesleki odalar aidatları. Bunun karşılığında hizmet de alamıyoruz. Yani hizmet sıfır. Çoğu yerde başkanı da bulamıyorsun. Bir sekreter oturtturmuşlar oraya. Sekreter artık yetkili midir, yetkisiz midir, nedir? Bilgisayardan çıkartıyor matbu yazısı. İşte sen artık buranın üyesisindir. Tamam, onu alıyoruz, gidiyoruz. Başka bir şey yok. Buraya niye girdik, niye gireceğiz hiç belli değil. Her senede bir aidatı var. O da yüklü miktarda. Ya şimdi bu meseleler yeni çıkan meseleler değil yani. Yani insanlara yazık, esnafa, sanatkara. Ya tabii ki yani her şeyin ruhsatı lazım. Ama bunlar cüzi olur kardeşim, bu kadar parayla pulla bu. Yani adam ya küçük esnaf bunu zaten zor açıyor ya. Allah'tan devletimize teşekkür ediyorum. Çay ocaklarından artık vergi, ruhsat falan istenmiyor. Yani bu esnafı bu kadar kör etmeyelim yani ya.
Ya tamam, her şeyi yapalım ama biraz yani mesleğe göre olsun her şey. Büyük bir işletme açılmıyor ki burada, küçük işletmeye küçük küçük ücretlerle tabi olsun. Kolaylaştıralım bunları. Yani sağlıkla ilgili olan şey, berbere falan ben bir şey demiyorum. Onlar tabii ki sahaya girecek, verem savaş hasta mı değil mi onlardan raporlar alacak. Ama her meslekten, her şeyden aynı şey isteniyor ya. Bu böyle bir şey olmaz. Bunların, bu yönetmenliklerin derhal değiştirmesi lazım. Mesleki mensupların, odaların başkanlarıyla birlikte istişare yapılması lazım. Yani sizin işinizi kolaylaştıracak ne mümkünse o yapılacak yani. Bunlarla hiç ilgilenen yok ki. Adamın damarına basıyorsun, bir şeyden bahsediyor ya. Hiç bizle alakası olmayan meselelerden bahsediyor. Biz derdimizi anlatamıyoruz ki. İstanbul'da seçim zamanı bana çadırlarda bir milletvekiline dediler ki ya sen de görüş. Orada başka kimse de yoktu. Girdim görüştüm. Adam beni dinlemedi bile ya. Ben dedim ki beyefendi bak, apartman yönetim kanunlarının değiştirilmesi gerekiyor. Niye dedi? E dedim her yönetici dedim 100 kişide 8 kişi toplanıyor dedim. Anladın mı? 9 kişiyle 100 kişiyi bağlayıcı karar alıyor. Bunu dedim önleyici kanun teklifi hazırlayın. İnceleyin ya da bunu bir araştırın, analizini yapın. Adam hemen öbür arkamdaki insana geçti. Ona da buradan teşekkür ediyorum. Bak partisini söylemiyorum. Yapmış olduğu hiç iyi bir hareket değil. Şimdi bu meseleleri kim çözecek? Halk kendi kendine mi çözecek? Demokraside yaşıyoruz. Yani insanlar konuşacak, dertlerini anlatacak. Ona göre çareler bulunacak, ortak yaşama şeyi bulunacak. Ben bunlara artık bir şey demiyorum yani. Şu yaşıma gelmişim ben. Videolar çekiyorum ya. Bu kadar olmaz ya. Hani bir kişi duyar da buna birinden ele alır diye. Saygılar sunuyorum hepinize.